Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, e, adını unuttum gene. Arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz. Bu oyun acayip hoşuma gidiyor. Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Biliyorsunuz Elten Tom da bu oyunda arkadaşlar şey e, korkunç şeyler oluyor. Eğer saat üçte oynarsanız korkunç şeyler oluyor normalde. Ama eğer telefonu saat üçte diye ayarlarsanız o zaman gene bir şey oluyor. Yani eğer saatinizi üçe ayarlarsanız gece o gece zannedip sizlere konuşuyor. Böyle bir korkunç bir şey. Şimdi bunu yedirelim. Bunu gene her zamanki gibi adını unuttum.
Zor gibi görünüyor.
En son Becca gelmişti galiba, yok.
Evet de bak şöyle.
Ben gelmişti. Gel sen uyan. Kız sen uyuyacak mısın? Uyu ya da. Şimdi ne yapak? Ee, arkadaşlar şimdi ee, şeyden konuşacağım. Sonra gidersin bahçeye. Şimdi bunun sesini açalım. Dur bir şey söyleyeceğim. Christy Vati Gluty Ace. Ha bakalım ne diyecek. Çok saçma.
Abla gel.
Çok saç. Çok saçma.
Videonu yazar mısın?
Restam.
Videonu yazar mısın?
Ben niye buradan çıkıyorum ki? Görmüyor musun? Arkadaşlar geri geldim. Şimdi Tom'a soracağız ona bir şey yapılmış mı diye. Dinliyor bu da. Tom sana Becca bir şey yaptı mı? Tom. Dur garip bir şey dedi. Tom, Becca Tom. Tom, Becca sana bir şey yaptı mı? Bu ne be? Ay tövbe tövbe, ne oluyor lan? Sil sil kaldır. Sevdik dedik, yanlış yapmışız. Şuradan da sil. Allah'ım. Sil kaldır. Ay ya da dur biraz dursun. Ya da bir dakika lan, kaldır lan, kaldır. Lan kaldır arkadaşlar. Çok korkmaya başladım. Gerçekten yemin ederim arkadaşlar. Yani ben öyle desin demedim. Bu yüzden kaldırdım. Ödüm patladı. Ay. Neyse.